Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Survivor bölümü çekeceğim. Bu benim ilk videom değil ama Survivor olarak ilk bölümüm. İlk önce ağaç kesiyoruz. İlk bölümde çok çok ağaç kesmemiz lazım. Çünkü ev yapacağız gece olmadan. Evet, hemen başka ağaçlara gidelim. Odunlarımızı tahtaya çevirelim. Evet, onlardan Minecraft yapıp stick yapıp kendimize bir kazma yapalım. Ki o kazmayla taş çıkartabilelim. Özür dilerim. Devam edelim. Ve taş. Taş nerede? Ha, karın altına saklanmış. Hemen taşları alalım. Biraz daha. Bugün ilk bölümde ev yapacağız. Ev yaptıktan sonra büyük ihtimal videoyu bitiririm. İkinci bölümde de madene ineriz. Taştan baltamızı yapalım. Evet. Minecraft'ı alalım. Ve daha çok odun keselim. Evet. Aslında şimdiye kadar size birden fazla bölüm yüklemiş olacaktım ama nedenini bilmediğim bir şekilde videolarımda sesim geriden geldi ve yeniden video çekmek zorunda kaldım. Bu sefer oldu galiba. Bitirdiğimde bakacağım. Eğer olmamışsa bu videoyu da koymayacağım. Hemen ağaç keselim daha fazla. <clears throat> Biraz boğazım kötü, o yüzden özür dilerim. Hemen tahtaya dönüştürelim odunları. Ve biraz daha odun arayalım.
<clears throat> Tahmini bu videodan yarım saat sonra yeni bir video daha yüklemiş olabilirim. Oh, tavuk. Takip ediyor. Ama öldürmeyeceğim. O inek. Gel buraya. Evet. Yakala. Kaçma ama. Nereye kaçıyorsun? Hı, işte buradasın. Sen de gel. Evet. Şimdi ev için güzel bir yer bulalım. O, o ne? O çok güzel. Kömür bulduk. Çok işimize yarayacak. Çünkü torç yapmamız lazım, yoksa karanlıkta kalırız. Hemen hepsini alalım. Videolarımda takılma olabilir. Bunun sebebi ekran kartsız oynuyor olmam. Bilmiyorum ama bozuldu. Yeni ekran kartı için para biriktiriyorum. Az kaldı. Yakın bir zamanda alacağım. O yüzden özür dilerim. Hemen ev için yer aramaya devam edelim. O burada da maden varmış. Bir ara geliriz. Ve güzel bir yer bulduk. Bura ev için güzel bir yer. Evimizi büyük ihtimal buraya yaparız. Güneş tam tepede. Acele etmemiz lazım. Çimenleri alalım. Ya da şuraya yapalım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Simetrik olsun. beş, dokuz. Tamam. Hemen şu kısma da iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Hemen kapı için yer oluşturalım. Tek kapılı bir ev olsun. Çimenleri alalım. Ve evin temelini atmaya başlayalım.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve lütfen likelamayı ve abone olmayı unutmayınız. Seri seri video yüklemeye çalışacağım. Tahmini hafta sonları günde iki kere, hafta içleri de bazı günler iki kere. Hemen köşeleri birer tane koyup sonra da hızlı bir şekilde yapabiliriz. Şu şekilde. üç, dört. Gördüğünüz gibi gayet seri bir taktik. Evet. Yanlış oldu. Buraya da aynısını yapalım. Bak yine. E, tamam. Minecraft koyup kendimize bir kapı yapalım. Kapımızı koyalım. Ve hava kararmaya başlayacak. Ha, yanlış oldu. Of. <clears throat> Gene mi? Gördüğünüz gibi hava turunculaşıyor. Hemen acele etmemiz lazım. Seri bir şekilde. Tabii ben hiç seri <laughs> değilim. Evet. Tamam, şimdi evimiz bitti. Hemen bir torç yapalım. Ki gece karanlık kalmayalım. İlk önce bir stick yapalım. Evet, torcumuzu yaptık. on altı tane yaptık. Şimdi evin köşelerine ikişer tane koyuyorum ki güzel gözüksün. Ve işte yaratıklar çıkmaya başladı. Hemen o yüzden acele ediyorum. Bu işlem bittikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Tekrar söyledim. Hepinize iyi günler.